Buyurun efendim, hadi bakalım.
İsmail oradan evet. Döneceğiz oraya. Gel gel. Onu çek özellikle. Ona bak haber yapabiliriz.
Ali Rıza, bu koridor yanmıyor oğlum. Ali Rıza amca, buradaki ışıklar yanmıyor, koridor yanmıyor.
Fotoğraf çekiyorduk.
Hepsi ailemden kalan eşyalar.
Sizin fotoğrafınız.
Biz bu müzenin açılışı için yaklaşık belki 2-3 yıldır heyecanla bugünü bekliyoruz. Sizlerle göz göze gelmeyi bekliyoruz. Ama öncelikle ben şunu söylemek isterim ki hepiniz belki bilmiyor olabilirsiniz. Bu müze ev, küçük bir fiziki mekan gibi gözükebilir. Ama yaklaşık 50 küsür yılın bir kadının tek başına verdiği bir mücadeledir. Bu mücadele ülke değerleri yok olmasın, ülkesine dair Anadolu'nun giysilerinin renkleri, dokuları ve duyguları yok olmasın diye verilmiş bir mücadeledir.
Ağlıyorum, ağlıyorum, <laughs> ağlıyorum. Kusura bakmayın ne olur. Çok mutluyum hepiniz burada benimle beraber olduğunuz için. Bütün dostlar, Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Reisimiz ne mutlu. Biz Doğanbeyliler, biz Sökeliler, biz Aykuşalılar. Çok teşekkür ederim hepinize.
Sanıyorum bugün Doğan Bey bugüne kadar yaşadığı en güzel günlerden bir tanesini yaşıyor. Tabii bu güzelliğin yaşatanın önde geleni, lideri tabii Emel Hanım. Emel Hanım'ın burada yaptığı güzelliği görmek için uzaktan yakından geldiniz. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Gerçekten Doğan Bey'in yaşadığı en güzel gün. İnşallah bundan sonra da Doğan Bey böyle güzel günler yaşar. Burası gerçekten ülkemiz için çok çok önemli, çok güzel bir değer. Çok güzel bir yer. Daha da güzel olmasını diliyoruz biz. İnşallah yapılan bir projesi var. O proje hayata geçirildiğinde gerçekten Doğan Bey'de hem çok güzel bir yaşam kurulacak hem de kalitesiyle, güzellikleriyle bütün Türkiye'nin gururu olacak ve buraya yerli yabancı turistleri çekecek. Ama tabii benim bugün asıl söylemek istediğim Doğan Bey'le ilgili değil, ona bu güzellikleri katan kişiyle ilgili.
Biz gerek ben gerekse eşim, özellikle de eşim Emel Hanım'la bu heyecanları, bu mutluluğu, bu güzellikleri epeyden beri yaşıyor. Buradaki bu hazırlıkların bir kenarından da o tutuyor, eşim tutuyor. Tabii hanımlar, hele de güzel hanımlar el ele verirse her şey çok daha güzel oluyor. Gerçekten bugün buraya geldiğiniz için, burada bulunduğunuz için hepinize Söke Kaymakamı olarak şükranlarımı sunuyorum.
Tanışmaktan son derece mutluluk duyduğum, kendisine saygı ve sevgi beslediğim bir hanımefendi olarak kendimde yer etti. Az önce evle ilgili bilgi verildi kısaca. Geçen hafta 15 gün önce birebir gezme ve Emel Hanım'dan bilgi alma hakkına sahip olduk. Zamanımız kısıtlı olmasına rağmen bir saatte eşyaların anısını, hikayesini dinlemekte vakit yetmedi. Sadece gezmekle kalmayın çünkü ben burada sergilenen eserlerin Emel Hanım için çok anlam ifade ettiğini, değer ifade ettiğini biliyorum. Kendisi bize bunları anlatırken tekrar o duyguları yaşadığını çok iyi biliyorum. Doğanbey'e ve ilçemize böyle bir eser kazandırdığı için de kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ali Rıza nerede?
Işıklar, ışıklar, ışık.
Emel Hanım, ikiniz de bakın sadece. Hepsi aynı.